Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Allah'ın izniyle inşallah Bina kitabının e, terkibine başlayacağız. İ'rabını yapacağız. Kelime kelime başından ta sonuna kadar i'rabını yapacağız. Zaten i'rab yapmak isteyenler e, ilk olaraktan tavsiyem odur ki e, Bina kitabının terkibini yapsınlar. Onun terkibini baştan sona yapsınlar. Sonra diğer kitaplara geçiş yapsınlar. Çünkü binada mesela birçok defa aynı şeyi tekrar edecek, ede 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 o tekrarlar sayesinde yani bu terkip yapma e, huyu, hasleti onlarda tam olarak yerleşecek inşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem enne ebvâbet tasrifi hamsetun ve selâthûne bâben. İ'lem e, emir fiilidir. E, faali işlemsidir, entedir. Ve bu e, efali kulüplardandır. Kendine hani efali e, e, yakın var ya, onlardandır. Kendine iki mef'ul istiyor. Faali içinde müstetir entedir. Bu enne harfun minel hurufil müşebbeheti bil fi'li. E, ebvabe onun ismidir. Ennenin ismidir. Et tasrifi ebvabe için mudafun ileyhidir. Hamsetun e, haberdir enne için. Ve selâthûne de e, atıftır hamsetun üzerine. Bu babende hamsetun ve selâthûne için temyizdir. Bu enne isim ve haberiyle beraber e, sedde meseddel mef'uleyni diyoruz. Yani kâme mekamel mef'uleyni. İ'lem için iki mef'ul yerine geçiyor. İ'lemden sonra hep enne geliyor. O enne isim haberiyle beraber İ'lem için iki mef'ul yerine geçiyor. Çünkü i'lem e, fiili yakindendir. Fiili yakindir. İki mef'ul istiyor. Sittetun minha lissülâsiyyil mücerredi. Sittetun burada mübtedadır. E, mübteda normalde nekire olmaz. Ama burada sıfat minha ona sıfat gelmiş diye burada nekire olabilir. Sıkıntı yok. Sittetun mübtedadır. Min harfi cer uha mahallen mecrur. Car mecrur mutalakı hasara hasilun sıfat oluyor sittetun için. Li sülâsi bu li harfi cerdir. Es-sülâsiyyi mecrurdur. Car ve mecrur mutalakı hasara ve hasilun haber oluyor sittetun için. El mücerredi de o es-sülâsiyyi için sıfattır. El babul evvelu fe'ale yef'ulun. El babu mübtedadır. El evvelu ona sıfat oluyor. Fe'ale yef'ulu bu lafzı el babu için haber oluyor. Mevzunuhu nasara yansuru. Mevzunu mübtedadır. Hu mahallen mecrur mudafun ileyhidir. Nasara yansuru lafzı mevzunu için haber oluyor.
Evet. Ve alametuhu. Bu vav, vav ibtidaiye yapalım. Vav ibtidaiye yani yeni bir cümle başlanıyor. Alametu mübteda. Hu mudafun ileyhidir. Mahalle mecrur mudafun ileyhi. En nasibe ve masdariyedir. Yekune fi'li nakıstır. Aynu yekunen ismidir. Fi'li aynu için mudafileydir. Hi de o fiil için mudafileydir. Meftuhan o yekune için haberdir. Biliyorsun fi'li nakıs kendine isim istiyor, haber istiyor. İsmini raf ediyor, haberini de nasb ediyor. Fil madi bu fi harfi cerdir. El madi mecrur, car mecrur mütealliktir meftuhana. Bu e, alameti mübteda yapmıştık ya. E, haberi nedir? İşte bu en kendisinden sonra geleni mastar teviline kataraktan alametuya haber yapıyor. Takdiri şöyledir. Ve alametuhu kevnu ayni fi'lihi meftuhan fil madi. Şimdi mastar teviline nasıl katıyoruz? Bu yekune var ya, bunun mastarını getireceğiz. İsmine idafe edeceğiz. Ve alametuhu yekunenin mastarı nedir? Kevnudur. Kâne yekunu kevnen. Ve alametuhu kevnu ayni fi'lihi. Yani onun bu en kendisinden sonra geleni mastara dönüştürüyor. En yekune dahil oldu. Bu yekuneyi mastara dönüştürüyor. Yekune, yekune mastarı kevnudur. Yani takdiri şöyledir. Alametuhu kevnu ayni fi'lihi meftuhan fil madi. Ve madmumen bu da atıftır meftuhan üzerine. Fil mudari'i fi harfi cerdir. El mudari'i mecrurdur. Cer ve mecrur mütealliktir. Madmumene. Evet, bu bitti. Ve binauhu litta'diyeti galiben. Ve binauhu bu vav, vav atfe de yapabiliriz. Vav iptaya de yapabiliriz. Fark etmez. Bina'u mübtedadır. Uhu mahallen mecrur mudafun ileyhidir. Li harfi cer et-ta'diyeti mecrur. Car mecrur mütealliktir. Hasele veya hasilüne haber oluyor bina'u için. Galiben burada yani fi galibil istimali mef'ulun fihidir bu ta'diyet için. Evet. Ala takdir fi burada mef'ulun fihtir bu ta'diyet için. Ve kad yekunu lazimen bu vav harfi atıftır. Kad harfi taklildir. Taklil azlı bildiriyor. Yekunu fi'li nakıstır. İsmi içinde müstetirdir. Huvedir. O huve de binauya dönüyor. O lazimen de yekunu için haber oluyor. Bu ve kad yekunu lazimen cümlesi atıftır. Litta'diyeti üzerine. Evet, litta'diyeti üzerine atıftır.
Misalul müteaddi nahu. Nasara Zeydun Amran. Misalü mübteda, el müteaddi mudafun ileyhidir misalu için. Nahvu misaluya haberdir. Nasara fiil, Zeydun fail, Amran mef'ulun bih. Bu nasara Zeydun Amran cümlesi mahallen mecrur, nahvu için mudafun ileyhidir. Zaten nahvudan sonra her zaman mudaf ileyhi geliyor. Ve misalul lazimi nahvu haraca Zeydun. Bu vav harfi atıftır. Misalu mübteda, el lazimi mudafun ileyhi, nahvu misalu için haberdir. Haraca fiil, Zeydun fail. Bu haraca Zeydun cümlesi mahallen mecrur, nahvu için mudafun ileyhidir. El müteaddi mübteda, yeni bir cümle başlıyoruz ya. El müteaddi mübteda, huve o da ikinci bir mübteda. Ma bu may mevsuledir. Mahalle merfu haberdir o huve için. Bu huve ma cümlesi mübteda haber. Bu cümle mahallen merfu el müteaddi için haber oluyor. Yetecavezu fiildir. Fi'lu o yetecavezunun failidir. El faili fi'lu için mudafun ileyhidir. İlel mef'uli, ila harfi cedir. El mef'uli mecrurdur. Car mecrur müteallıktır. Yetecavezuya. Yetecavezu da ilel mef'uli bihi, bi harfi cerhi mecrur, car mecrur müteallıktır mef'ula. Bu yetecavezu fi'lül faili ile mef'uli bihi cümlesi bu ma için e, sıla oluyor. Evet. Şimdi bu may mevsula yapmıştık. May mevsula biliyorsunuz kendine sıla istiyor, bir de aid istiyor. Bu yetecavezu fi'lü cümlesini biz sıla yaptık. E peki aid nerede? Burada damir nerede? Damir burada hasretmiştir. Yani yetecavezu fi'lül faili minhu, yani minel faili ilel mef'ul bihi. Orada minhu uhu e, maya dönüyor, mahzuftur. Bazen ait mahzuf olabiliyor yani, yani bilindiği için. O bitti. Vellazimu bu vav harf atıftır. El müteaddi üzerine atıf yapıyor. El lazimu mübtedadır. Huve ikinci bir mübteda. Ma bu may mevsuladır. Mahallen merfu. O huve için haberdir. Huve ma cümlesi mahallen merfu el lazimu için haberdir. Lem yetecavez bu fiildir. Fi'lu bunun faalidir. El faili fi'lu için mudafun ileyhidir. O ila harfi cede el mef'uli mecrur, car mecrur müteallıktır. Lem yetecaveze bihi car mecrur müteallıktır el mef'ul. Ve bu lem yetecavez fi'l faili cümlesi sıla oluyor bu ma için, aidin mahzuftur, minhudur.
Bel e, harfi atıftır. E, idrab içindir. Vaka'a fiildir. Bu e, bel bu lem yetecavüze atıf yapıyor. Vaka'a fiildir. Faali içinde müstetirdir. Huvedir. O huve fi'luya dönüyor. Hani fi'lül faili var ya, bu fi'luya dönüyor. Fi e, bu vaka fiil faili huvedir fi'luya dönüyor. Vaka, bu fi harfi cerdir. Nefsi mecrur, car mecrur müteallıktır. Vakaya nefsihi o de nefs için e, mahalle mecrur mudafun ileyhidir. Evet. O da bitti. El babü sani. Fe'ale yef'ilu. El babu mübteda. El-thani sıfattır. Fe'ale yef'ilu lafzı el babuya haberdir. Mevzunuhu daraba yadribu. Mevzunu mübteda. Hu mahalle mecrur mudaf ileyh. Daraba yadribu lafzı haber oluyor. Bakın aynı şeylerdir ha. Bu aynı şeyleri tekrar ede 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 bu terkip yapma artık melekeleşecek inşallah. Ve alametuhu bu vav, vav ibtidaiye. Vav ibtidaiye alametu mübtedadır. Ohu mahalle mecrur mudafun ileyhidir. En enin nasibe ve masdariyedir. Yekune fi'li nakıstır. Aynu onun ismidir. Fi'li aynu için mudaf ileyh. O de fi'li için mudaf ileyhdir. Meftuhan da yekune haberdir. O bu fi harfi cerdir. El madi mecrurdur. Car mecrur müteallıktır. E, meftuhana müteallıktır. Bu en kendisinden sonra gelen bu yekuneyi masdara dönüştürüyor. Mastar teviline katıyor. Alametuya haber yapıyor. Takdiri şöyle oluyor. Ve alametuhu kevnu ayni fi'lihi meftuhan. Takdiri bu şekilde oluyor. Ve meksuran atıftır meftuhan üzerine fil gabiri fi harfi cer el gabiri mecrur car mecrur müteallıktır meksurana. Ve binauhu vav harfi atfe de yapabilirsiniz. O iptidaiye de yapabilirsiniz. Bina'u mübtedadır. Ohu mahallen mecrur mudafun ileyhidir. Bu eydan mef'ulun mutlaktır. Ada yeidu için. Yani her zaman bunun fiili hasfe gitmiş olarak karşısına çıkacak. Eydan gördüğünüz yerde her zaman terkibi bu şekilde yapın. Mef'ul mutlaktır. Mahzuf bir fiil için. Ada. E, da. Dat harfi. Litta'diyeti li harfi cerdir. Ta'diyeti mecrurdur. Car mecrur müteallıktır. Hasele ve hasırına haber oluyor. Binahuya. Galiben mef'ulun fihidir. O ta'diyet için. Yani fi galibil istimal yani ha. Ve kad yekunu. Bu vav harfi atıftır. Kad taklil içindir. Yekunu fi'li nakıstır. E, ismi içinden müstetirdir. Huvedir. Lazimen yekunu için haber oluyor. Bu kad yekunu lazimen cümlesi atıftır. E, lit ta'diyeti üzerine.
Evet. Misalül müteaddi nahu. Misalu mübtedadır. El müteaddi mudafun ileyhidir. Nahvu haberdir misaluya. Darabe fiil. Zeydun fail. Amran mef'ul. Bu darabe zeydun amran cümlesi mahallen mecrur nahvuya mudafun ileyhi oluyor. Ve misalü lazim. Vav harfi atıftır. Misalu mübteda. El lazim mudafun ileyhi. Nahvu misalu haber. Celese fiil. Zeydun fail. Bu celese zeydun cümlesi mahallen mecrur nahvuya mudafun ileyhi oluyor. Evet. El babu thalithu buraya geldik. Burada kalsın. Bunda inşallah bir sonraki derste devam ederiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.